Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Melon Playground oynuyoruz.
Bu, bu arada ben oynuyorum.
Evet arkadaşlar, ben seslendiriyorum. Şu an kart yeğenim daha doğrusu bir şeyler koyar yapar işte. Ben de burada bilgisayar oynuyorum.
Evet arkadaşlar, bu buna bakın. Tekrar. Evet arkadaşlar ben
Mükemmel bir şey yazdım.
Evet arkadaşlar.
Bu arada şu an geldim.
Bakın bu Titan Speakerman.
Hı.
Bu arada aga chat'e sakın bakma. Göndere basarsam ne olur? Bro modu.
Arkadaşlar
Merhabalar. Gel hadi.
Nereye?
Buraya. Sence?
mükemmel zorluğa girsenize.
Ah be. Zek.
Ağla. Tipim neden böyle?
Çünkü oyun öyle yasaklıyor onu. Jack ile karşılaşma. Aga be. <laughs>
Bakın burada ne var?
Bak bu Titan Speakerman'imiz.
Gönder bak.
Bu işe yaramıyor.
Evet. Öldüm geldi.
Bu pek de güzel değil.
Öldüm Emine. Aha ben geldim. Sen de geliyorsun. Ha geldin.
Bu pek de güzel, bu ikinci oyunu.
Aa oyun çöküyor. Heh.
Bu kameraman ordusuna bakın. Bu bizim
Bir şey diyeceğim, onda oyun çökmez. Ha çökmüyor lan. Yeah.
bak bu bizim kameraman ordumuz.
Ne alayım?
Sen bilirsin valla, ben bir şey almadım.
Bak kameraman
Sen beni almayacağım.
Yok.
ordusu.
Tamam sen bilirsin.
Tamam almadım almadım.
Evet bu kameraman ordusu.
Zaten benim alamalısın.
Biliyorsun değil mi? Nasıl şey yapacağını?
Ama bunlar kamera.
Biliyorum biliyorum.
Kamera bunlar.
Bilmeyen mi var?
Bak kamera var.
Adana hesabında bayağı bir başarım vardı benim.
Yaşa. Bunu silmek bu çok zor. Hepsini alıyorsunuz.
Açtım gel.
Ben geldim. Anahtarlı yerleri sen açsana.
Tamam.
Sonra sile basıyorsunuz, hepsi siliniyor.
Sen telefondan oynuyorsun ya, daha rahat.
Hı, tamam.
Senin.
Evet.
Sen beni beklersin ama
Ta Titan T V Man.
Ee, tamam direkt. Bu arada E'ye basmam gerekebilir. Şey, Rush geldiği zaman ışıklar gidip geliyor. Ambush da aynı.
göremiyorum.
Ambush'un ama daha farklı bir sesi var.
Ben görebiliyorum. Aynen.
Bak Rush'ın Rush'ın şöyle.
Bu arada
Ama Ambush'un şöyle.
bu Tamam Sinan anladım. Bu arada aha karanlık yerler, ben giderim.
Bu emekliyor bu.
Ben giderim, sen gitme.
Nerede kalıyor?
Emek.
Giremiyorum yedinci kapıdan.
Yedinci kapıdan mı?
He.
Nasıl?
Ha bunun işi açılmıyor.
Girdim.
Nasıl bunun işi ne?
Hangi şey çıkıyor peki? E'ye bas.
Peki bunun işi niye açılmıyor?
Lan.
Bekliyorum seni.
Ko ha?
Tavuk yumurta mı yiyeceksiniz, gözleme mi?
Gözleme yerim ben.
Sen? İsmini aklımda Seda. Seda, sen gözleme mi tavuk?
Gö gözüme salamı.
Salamlı mı istiyorsun? Salamlı da yaparım. Sinan, gözleme mi?
Alo alo göster.
Gözleme.
Göz, gözlemeden başka ne?
Salamlı mı yiyorsunuz hepiniz?
Yok ben sade yerim.
Sen sade.
Ben salam ben ben
Sade.
Sen ne?
Ha, buradayım burada önümde arkamda arkamda. Ha.
Ben, ben de karanlıkta göremiyorum hiçbir şey.
Ben, bende de biraz karanlık. Benden bakabilirsin gel.
Buradakinden geldiğince buradayım.
Allah.
Evet, bunu uçuyor bunu.
Donmuş.
Benim ben kalın yumurta yiyecek mi?
Tamam çakmak buldum.
Nice. Dur şimdi ben de bakayım.
Tamam bak.
Dur çık.
Burada parazit tankı kameraman tankı diye.
Aldın mı sen?
Ben bir şey alamadım.
Anahtarı anahtarı.
Bakın.
Anahtar nerede lan?
Burada bir Titan kameramanımız burada. Gördüğünüz gibi Titan kameraman.
Ha tamam tamam buldum gel.
Nerede buldun onu?
Bu bizim Titan kameramanımız.
Buldum buldum lan direkt girişteymiş.
T V Man ordusu yakacağım ama.
Hani ben açacaktım kapıları.
Um,
Olsun.
Bulamadık.
arkadaşlar, Aras, kapanışını da sen yapmak ister misin?
Yok.
Görüşürüz arkadaşlar.
Nereye?
Bay bay.
Ayakkabılarımdan.
Görüşürüz.